Evet arkadaşlar, selam bu arada. Başladım. Videoya başladım, tamam olmuş. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kral Pafi kanalıyla Roblox oynuyorum. Neyse. Şuradan zıplayalım, konuştuğum için az önce yapamadım. Hop. Hop. Abonedir ki. Abonedir ki. Abonedir kesin. Kim? Demir Volkan. Kim? Kim yazdım? Evet. <laughs> Oradakiler ağladı. Arkadaşlar bu gerçek adı. Yeah. Oh. Oy. Size Kral Papi'nin de gerçek adını göstermiş oldum. Anne. Bir anda çıktı. O kim? O kim? O kim? O kim yazdım. Evet, bu arada uzun zaman sonra video geliyor. O kimsen? Aboneyim. Aboneyim. Zaten sana. Ah. Aboneyim zaten sana. Evet arkadaşlar. Yıkayım. Ben burayı yıkarım lan. Aa. Allah ekber lan, ne oluyor? Oğlum bir sakin olun. Ulaş. Uhu, bu düğmeye ben bastım. Evet arkadaşlar, zirveye ulaşacağız. Çok yanlış bir yerden gitmişim aga. Aga çok yanlış bir yerden gitmişim ya. Aa, gidebilirmişim lan. Hayır.
Ne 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 ne. Mal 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 gibi zirveye ulaşacağız. Mal gibi zirveye ulaşacağız. İlla zirveye, Allahu Ekber. Evet, basıyoruz. Dikkat olsun. Evet, benim kılıcım var lan. Hayırdır lan? Hayırdır, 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 hayırdır. Hayırdır lan sen. Kovalı. Hamza gel buraya. Gel gel gel. Bil bil bil. Lan gel. Korkma. La kaçtı. Allah. I like you little lady. Tik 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 tik. Öldürdü. Nerede lan bu? Sen yanlışlık. Yanlışlık. Tsunami mi? Yanlışlık. Yanlışlık nedir ya? Yanlışlık diye yazılır mı? Yanlışlık. Allah. Lan tsunami geliyor. En altta kaldım. Hayır. Yanlışlık. La oldu, la oldu. Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu yazdım lan. Oldu yazacağıma. Düşme. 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 Bana. Lan ben bu oyunda proydum. Ani yum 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 yum. Ama çok basit. Adamı sinir etmeyin lan. Adamı sinir etmeyin. I like you to die die. I like you die oldu. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, bu arada yarın Ramazan. Ramazan videoları da yapacağız mı? Yaparız yani. Allahu Ekber, ne oluyor? Ama bazen yaparız Ramazan videoları arkadaşlar. Yarın Ramazan. Hoppa papa. Hoppa ya. Oh, Allah Allah Ekber, Allah Ekber. Dalmışım. Allah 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 deyip 8 players survival. 8 kişi hayatta kaldı. 8 oyuncu hayatta kaldı işte, neyse. Bir kendine dikkat et bana. Bana. Düt düt bana. Düt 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 düt. Lan ben niye maviyim lan Hamza? Bunu sen mi yaptın? Ben niye maviyim lan Hamza? Hiç söyle lan. Ben niye maviyim? Bir de yavaşım.
Ama nasıl o Hamza değilmiş lan. Bastım. Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber. Allah Ekber. Mesela. Allah Ekber. Öldüm. Tamam. Hamza video çekiyor musun şu an? Paskalya yumurtalarını bul ve topla. Bul ve topla. Bul ama topla. Evet, yumurta arayacağız arkadaşlar. Yumurta. Yumurta buldum. Hop, aldım. Bir yumurta buldum arkadaşlar. Bir tane buldum. Şimdi ikincisini arayalım. Mantarı yumurta sandım. Bu ne biçim şey? Sanırım daha demin yumurta vardı. O yumurta, yumurta, elektrikli yumurta. Top 2 oldum. Aga ben yemek yiyeceğim. Bana. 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 Allah. Paskalya yumurtalarını buluyoruz, arıyoruz. Ama çıkmıyor. Paskalya yumurtası çıkmıyor. Buldum. 4 oldu. 7 eggs. Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Hamza geldiğinde devam edeceğiz. Bye bye şu anlık. Bye bye şu anlık ve şu anlık bye bye. Hamza geldiğinde videoyu yeniden başlatacağım. Bu kanala abone olun. Bu kanalla video çektim. Hadi bye bye. Bunun ikincisi gelecek. Bye bye.